Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüyle karşınızdayız. Hemen bir silah bulmam lazım abi. Livik'teyiz, muhabbetimiz sekiz kişi var, tamam, fena bir sayı değil. O da yakınıma inmiş ya. Ulan var ya. Yakın geç lütfen. Şimdi arkadaşlar şanssız bir şekilde ölmüş olabiliriz. Sıkıntı yok. Ölsek de geri geldiğimiz için direkt şu adamın üstüne oynayacağım abi direkt. Bak beni vuran adam bu. Galiba beni vuran adam. Ver abi şu mermileri. Şunlarda bir şeyler var mı? Bölgede daha sekiz kişi var. Tabii bizim killer de yalan oldu otomatik olarak. Altımızda adamlar var abi. Şuradan Scar'a geçelim tekrar. Geç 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 geç. Şimdi aşağı oynamam lazım abi. Aşağıda ses var çünkü. Selamünaleyküm. Oo, bir iki altta, yani bir altta daha. Lan şu kar tabancasını alalım abi. Ne olur ne olmaz lazım oluyor. Oynamam lazım. Lan sen nereden çıktın be? Ben diyorum zaten bir ses var ama altta nerede? Bir dakika abi. A K'ye geç. Geçelim. Geçelim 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 geçelim. Şunu şöyle tak. Şunu at. Bunda ne var? Kask. Güzel güzel. Arkadaşlar bir kişi kaldı. Onu da bulup hemen gitmem lazım. Gel gel gel. Ben de seni arıyordum. Canımı doldurayım dedim sen gelesiye kadar. Sen de geldin. Süper oldu. M yirmi dört ve M, M dörde geçeceğiz ama biri daha geldi. Aynen aynen aynen. Biri daha geldi abi. Şimdi arkadaşlar şunu bir reloadlayalım. Şu mermisinin çoğunu bırakalım. Tamam, hemen şu kalanı da bulup gitmem lazım arkadaşlar. Nerede bu? Oğlum botmuş lan bu. Lan ben de iki saattir acaba nerede diye merak ediyordum. Tamam abi, sıkıntı yok. Şu an lootumuz artık gayet güzel. Burayı da temizledik. Sadece tek sıkıntı arkadaşlar, ölme, tekrar dirilme hakkımız yok. O hakkımızı kaybettik arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bir susturucu musturucu alacağım. Buralardan gideceğiz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde adam aramam lazım. Fena bir sayı yok daha. otuz kişi var ve dört leşimiz var arkadaşlar. Ver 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 ver. Markete bile gerek kalmadı abi. Şöyle bir geri geldik arkadaşlar. Şimdi hemen şu marketten oraya gideceğim. Bir sağı solu keseceğim. Nerede adam varsa oraya salça olacağız arkadaşlar. <clears throat> Şu an iyiyiz. Güzeliz. yirmi altı kişi kaldı. Şuralara bir drop düşer gibi oldu derken birini mi gördüm? Abi bir görmem lazım ya. Bak bir de burnum kaşınıyor aksilik gibi.
Oynuyoruz abi. Gördüm. Gördüm gördüm. E, kime bakıyordu o? Adam daha var yanında. Ulan şuradan görebilir miyim? Abi bir saçını görsem yetecek ya. Onu tekrar baydı. Adamı kaldırmış lan. Yanaşıyorum abi. Bayılsana oğlum lan. Niye bayılmıyorsun? Tamam. Şu an orada bir baygın var ve onlar şu an telaşeye kapıldı abi. Tut onu. Oynamam lazım. üç x tak. Tekrar baygın. Oğlum ben bu adamı kaç kere bayacağım? Karşıya geçtim abi. Arkandayım. Arkanda. iki saattir uğraştırdınız beni. Bir o yandan bayıyorum, bir o yandan bayıyorum. Bir de şans hep aynı adam bayılıyor abi. Ulan var ya, harbi diyorum çok uğraştırdı bunlar beni. İleride adam vardı. Onlara adapte bile olamadım. Arkadaşlar şöyle yeşil sahalara, yeşil çatılara çıktık. Ama göremiyorum derken biri mi o? Ulan Çakır. Ulan Çakır. Bak şimdi ben göstermeyeceğim. Tamam mı? Beni bir yerden avlayacak. Ulan ne göz varmış bende de. Harbiden de son anda iyi gördük. Lütfen birbirinizi öldürmeyin arkadaşlar. Biraz daha mermi ihtiyacım var abi. Ha, birini daha gördüm. Tamam, Tuncay'ı da çektik. <clears throat> dört kişi kaldı. Ha, birbirlerini öldürüyorlar ve ses gelmediği için ben bu taraflardan geleceğini düşünüyorum onların. Hadi be oğlum. Aha, gördüm vallahi birini sanki. Yedi biraz. Ben niye K N T denemedim ama? Hı? K N T deneseydim sanki daha iyi olacaktı da. Neyse abi, yapacak bir şey yok. Bir daha gösterir misin acaba? Şuralardan bir yerden bir kafanı, saçını görebilir miyim? Çok da buraya odaklanmak istemiyorum. Hemen farklı bir rotate'e geçmem lazım arkadaşlar. İnşallah bir versus dört kalmışımdır da birbirlerini öldürmezler. Bana ölürler. Ha, gördüm birini daha. Birini daha gördüm. Aha.
Hayır onu ben... Sen de öyle bak. Tamam. Kaldık mı bir versus bir? Hı? Ben şimdi sizi yemez miyim? O kill benim de. O kill'i de çektiniz. Ulan be. Adamı kaldırmaya gidiyor abi. Tamam bu yine baygın. Sakın birbirinizi öldürmeyin. Oğlum şu çık artık şu tepeye be. Yok abi buraya çıkılmıyor mu? Yok çıkılmıyor arkadaşlar. Neyse. Çıkılmıyorsa biz de şöyle bir ağrı kesimizi basalım. Alan daralıyor. Bunları şöyle mıhlayalım arkadaşlar. Ulan seni gidi Osman seni. Anam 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 anam. Ulan var ya.
Victory belongs to us.
Tarasa öleceğiz belki. Arkadaşlar on bir leş bin dokuz yüz yetmiş iki hasar ile güzel bir maçta taçlandırıyoruz. Sizlere hediye ediyoruz. Daha iyi leş olabilirdi ama sağlık olsun diyorum. Yapacak bir şey yok. Adamlar çok güzel taktik yapmış ama tabii biz bu taktikleri yemeyiz kardeşim. Bilginiz olsun. Daha daha e, iyi videolar çıkarmak istiyorum. Ama arkadaşlar gerçekten zamanım yok. Yine de Allah razı olsun destek olan herkese. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.